Merhaba gençler. Olimpiyat sorularının yirmisiyle devam ediyoruz. Düzgün altıgen verilmiş. Düzgün altıgen içerisinde serbest bir P noktası için A B P ve E F P açıları elli beş derece olması halinde B A P açısı kaç derecedir? Sözel geometri sorularında e, verilen e, tanıma uygun, gerçeğine uygun şekil çizerseniz görmeniz, e, keşfetmeniz, algınız kolay olacaktır. Ben de çözüme taslak bir e, düzgün altıgen çizerek başlamak istiyorum. Tabii düzgün altıgen çizerken bu çevrel çemberi ile beraber çizin ama ben şu anda konuyu uzatmamak adına buraya taslak bir tane e, düzgün altıgen çizmeye çalışıyorum. O yalancı bir taslak bir şey, altıgen olsun. Düzgün altıgende işte e, biz iç açıların her birinin yüz yirmi derece olduğunu biliyoruz ya da üç yüz altmışın altıya bölünen bir dış açının ne olduğunu biliyoruz. E, duruma uygun e, şekli çizmeye çalışayım. A, B, C, D, E, F dedim. Şunu biliyoruz. E, merkezden geçen bir köşegen e, simetri doğrusuydu. Simetri doğrusu işte e, geçtiği köşedeki açıya ait açıortaydı. Mesela B'den ve E'den geçen köşegen altmış altmış yapıyordu. Bunu biliyoruz. Bunu neden hatırlattım? Şunları doğru çizebilmek için A B P açısı A B P B köşe olmak üzere elli beş derece demiş. O zaman ben tahmini e, A B P açısını kurmaya çalışayım. E, altmış deseydi ne olacaktı? Köşegen üzerinde olacaktı. Demek ki merkezden geçmeyecek. Şöyle tahmini e, A B P'yi şöyle bir ışın çektim. Şurası elli beş derece olacak. Burayı görüyoruz elli beş olduğunu. Tas, taslak olarak. Burası elli beş. Peki aynı şekilde e, E F P demiş. E F P e, yine P noktasını bu kırmızı ışın üzerinde alırken e, mesela e, altmış demiş olsaydı F C üzerinde olacaktı P noktası. O zaman bu F C köşegeninin biraz daha alt kısmında kalacağı için taslak olarak ben tas, taslak olarak şöyle şurada P noktasını alıyorum. Burada artık e, normal açı bilgileriyle yorum yapmaya çalışacağız. E F P bu da burası oldu. Fazlalıkları silelim. Gerçeğine uygun bir çizim yapmaya çalışıyorum. Şurası merkez noktaydı. Çalıştığımız düzgün çokgen dediğine göre bütün kenar uzunlukları birbirine eş. İç açıların her biri yüz yirmi derece. Onları biliyoruz. yüz yirmi nerelerde var sorusunun cevabını veriyoruz şimdi. C'de, A'da, B'de tamamında var. Dikkat edelim yüz yirminin nerelerde olduğuna. Şu açıyı bize elli beş derece olarak verdiler. Bunu da elli beş derece olarak verdiler. O halde açı dağılımından burayı yazmaya çalışırsam onu farklı renkte yazayım.
İşte altmışların e, elli beşi burada, beş artar. Şurada bir altmış beş var. Burada ne var? elli beş var. Peki buradaki açının biz yazmıyorum, yüz yirmi derece olduğunu biliyoruz. Peki yüz yirmi burada var. Neyse yazarak gösterelim gençler. yüz yirmi burada var. elli beş ve altmış beş. yüz yirmiye tamamlarsa ikinci yüz yirmi burada var. O zaman dörtgende çalışıyorum şimdi. Adana, Fatsa, e, Patnos, Bursa. Bu dörtgende çalıştığımızı düşünelim. Buradaki açının yüz yirmi olduğunu görüyoruz şu anda. Dikkat ederseniz daha çözüme başlamadan karşılıklı yüz yirmiler, karşılıklı yüz yirmiler var. Kirişler dörtgeni şartı gerçekleşmiyor burada. Ama biz şunu düşünelim şimdi. A açısının e, bu A açısının tam açı olarak çizersek yüz yirmisi burada, geriye kalan e, tam açıdan dolayı buraya kaç geliyor? iki yüz kırk geliyor. Dikkat ederseniz yüz yirmi ve iki yüz kırk sayılarındaki oran bire ikidir bakınız. Yani yüz yirmi bölü iki yüz kırk oranı bire ikidir. Peki açılarda bire iki oranı nerede vardır? Yay ve açı olarak düşünürsek e, çember açı yüz yirmi iken e, karşısındaki yay kaç derece olacaktır? iki yüz kırk olacaktır. O zaman demek ki biz şunu yapabiliriz. A noktasını merkez alarak şu A B'yi de yarıçap alarak e, merkezil bir e, dörtgen çizebiliriz burada. Neden? Çünkü A merkezli e, yarıçapı R olan bir çember çizdiğimiz takdirde onu artık e, ben biraz farklı renkle çizmeye çalışayım. Örneğin yeşille. Merkezi A olan çember F'den geçecek, B'den geçecek. Peki neden P'den geçer ya da geçmez irdeleyelim. P'den geçtiği halde ne olur? yüz yirminin karşısı e, yay olarak iki yüz kırk olur. Burada merkez açı bakınız. Birisi merkez açıdan birisi yüz yirmi, birisi iki yüz. Demek ki o A, F, P, B merkezil dörtgen olabiliyor. Bu şartları sağlıyor. Merkezil dörtgen. Yani A merkezli yarıçapı R olan bir çember çizdiğimizde ben bu çemberi biraz şöyle taslak elimle çizmeye çalışıyorum gençler. İşte şöyle bir çemberden bahsediyorum. Bakınız bu yayın artık biz yüz yirminin iki katı olduğunu, iki yüz kırk olduğunu görüyoruz. Demek ki A, F, P, B merkezi dörtgenmiş. O zaman yay üzerindeki noktanın merkez uzaklığı sabit olduğundan dolayı biz artık A'yı P'ye birleştirerek burada bunun da yarıçap olduğunu görmüş oluyoruz. Buradan ikizkenar üçgenleri kurduğumuzdan dolayı uzatmayalım. Bizden B A P açısını istediler. Şurayı istediler. Boyadığım yeri istediler. Buraya alfa diyorum. O halde A F P açısı taban açılarından birisi altmış beş gözüküyor. Burası da altmış beş oldu. O halde buraya düşen açıyı yazıyorum. E, burası elli derecedir. E, bu açının tamamı zaten yüz yirmi idi. Alfayı buradan yetmiş derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Burada önemli olan işte yine çembersiz geometri yapamıyoruz. Üçgensiz geometri yapamıyoruz. Bunu görebilmek. Umarım anlaşılmıştır.